Vedat Hoca Türkiye'de pizzanın iyi olmadığından dem vuruyordu. Bu bana ilham verdi. Dedim ki ben pizzayı bir minibüsün içerisinde yaparım. Türkiye'nin ilk Napoli pizza truck'ı. Yaklaşık beş bin kilometre yol yaptık kendisiyle. Bir Napoli pizzası dört yüz elli derecede pişer ve doksan saniyede pişer. Patara plajına gittik. Müthiş bir kalabalık oldu akşam üzeri ve hiç pizza satamadık. Vazgeçmeyi düşünmedim çünkü iyi pizzanın çekim gücüne inanıyorum. Bu çevirme hareketi UNESCO Dünya Mirası Listesi'ne girmiş bir hareket. Napolilerin uyguladığı bir pişirme yöntemi. Gelibolu'da bir ev tuttuk, taşındık ve buradan gidip gelmeye başladık birçok noktaya. Burada da meşhur bizim formülümüz Şefe Burak pizzamız var. İlk pizza için değil ama muhakkak ikinci deneyişte Şefe Burak'ı denemenizi tavsiye ederiz. Bu pizzalarımızın fiyatları beş yüz elli T L. O yüzden biz pizzayı kurdele keser gibi makasla kesiyoruz. Şuradan kaldırıyoruz. Mustafa Kemal Genç, asker çocuğuyum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Sarıkamış'ta doğdum. Babamın görevi sebebiyle. Babam Burdurlu, annem Keşanlı. Babam emekli olunca bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul'a taşındık. Türkiye'yi gezip geldik. Hepimiz gibi sokaklarda bir şeyler sattık, dergi, kitap vesaire. Benim ilk ticari girişimim bir halı yıkama işi oldu. doksanlı yıllarda bir halı yıkama makinesi hediye edilmişti ablama. Onunla birlikte dolaşarak bilardo salonları, ayakkabı mağazalarının halılarını falan yıkadım. Zannediyorum on yedi on sekiz yaşındaydım. Sonra o iş biraz büyüdü. Havayolu şirketleri falan çağırmaya başladı. Ofisleri vesaire derken bizim boyumuzu aştı ve orada o işi bırakmak zorunda kaldık. Yetişemedik çünkü. Sonrasında zaten lise bitmişti. Otelcilik okumuştum. Komi olarak, bulaşıkçı olarak her stajyer otelde nasıl eziliyorsa biz de o şekilde ezildik geldik. Otellerin değişik departmanlarında bulaşıkhane olabiliyor, bazen resepsiyon olabiliyor vesaire. Böyle çalışarak hizmet sektöründe devam ettim. Otelcilik bitince, lise bitince sonrasında da işte sektörde barmenlik yaparak belli bir dönem iki bin iki yılına kadar askerlik sürecinden sonrasında bir sektör değiştirdim. Pastane sektörüne girdim. Orada bir markalaşma süreci vardı. Orada bir bayağı bir çalıştım. Sonrasında sektörden biraz uzaklaştım. Bu işin çok zor kişiler tarafından sahiplenildiği, yani patronların çok zor olduğuna karar verdim. Ve çalışmak istemediğime karar verdim sektöre. Yeme içme sektöründe işverenlerin e, ketum tutumları sektörü bırakmama sebep oldu. Sene iki bin beş civarında bir mobilya tasarım atölyesiyle ortak çalışmaya başladık. Bir dükkan açtık, mağaza. Kafe, restoran dekorasyonuna başladım. Bu yaklaşık bir iki bin on yediye kadar falan sürdü. Tabii sonu kötü bitti. Bir iflasla bitti.
Çok sıkıntılı bir dönemde bir sabah Vedat Milor Hoca'nın gazetedeki bir köşe yazısına denk geldim. Çok umutsuz bir andı, çok net anlatabilirim. Yataktaydım, telefondan gazeteyi okuyordum. Sonra yazı beni etkiledi. Aslında çok böyle ilham verici bir yazı değil ama Vedat Hoca Türkiye'de pizzanın iyi olmadığından dem vuruyordu. Niye bunu yapamıyoruz ki? Hamur işinde biz iyiyiz. Niye bunu İtalyanlara kaptırdık gibi bir serzenişi vardı. Bu bana ilham verdi. İyi pizzanın nasıl olabileceğini araştırmaya başladım. Yataktan kalktım, perdeyi açtım. Benim pizza serüvenim öyle başlamış oldu. Türkiye'nin ilk Napoli pizza truck'ı. Yaklaşık beş bin kilometre yol yaptık kendisiyle. İstanbul'dan Kaş'a kadar pizza yaparak dolaştık. En enteresan yer Patara'ydı. Patara plajına gittik. Müthiş bir kalabalık oldu akşam üzeri ve hiç pizza satamadık. <laughs> Süt mısırcı vardı, müthiş mısır sattı ama biz hiç pizza satamadık. Çünkü insanlar anlamadı yani. Burada pizza nedir yani, ne alaka? Dekor vesaire. Bar mı burası falan. İnsanların bakış açısı böyleydi. Anlayamadılar tabii. Biz de hiç pizza satamadan Patara'dan döndük. Vazgeçmeyi düşünmedim çünkü iyi pizzanın çekim gücüne inanıyorum. İyi bir pizza muhakkak alıcısını bulur. Neler yapabileceğimi, nereden kaynak bulabileceğimi araştırmaya başladım ama yeterli kaynak yoktu. Para da yok, bilgi de yok açıkçası. Bir miktar borç aldım ve bir restoran yapmak çok uzaktı. Para zaten yeterli değildi ve çok büyük risk yani o kadar parayla bir restoran içine girmek mümkünatı yok. Ben de değişik ne yapabilirim dedim. Hem değişik olsun hem de iyi yaptığım ürünü nasıl daha iyi anlatabilirim. Instagram bize bu konuda bayağı kaynak sağladı. Dünyada neler yapılıyor araştırırken bir food truck konsepti hoşuma gitti. Dedim ki ben pizzayı bir minibüsün içerisinde yaparım. Bunun için bize ne gerekiyordu? Bir minibüs içerisinde e, iyi bir Napoli fırını ve iyi bir pizza bilgisi. Tabii bu akış devam ederken pizza bilgisi e, edinilmeye başlandı. De- değişik kaynaklardan araştırmalar falan yapılıyor ama iyi bir Napoli pizzası için bir fırın yok. Fırını nasıl temin ederize gittik. Araştırdık. Türkiye'de yok. Avrupa'da var. Avrupa'dan getirmek nasıl olur derken o sırada pandemi başladı. Pandemi döneminde zaten bütün ticari hayat sönümlendirdiği için biz o fırını elde edemedik. O zaman biz şey yapalım dedik. Bu fırını kendimiz yapalım. Yapabilir miyiz? Ve bir fırın yapma hikayesi başladı arabayla birlikte. Bu arada arabayı almıştım. Bir Napoli pizzası dört yüz elli derecede pişer, dört yüz elli, dört yüz seksen, dört yüz doksan derecede pişer ve doksan saniyede pişer. Bize o sıcaklığı sürekli sağlayabilecek güçlü alev çıkışı olan bir fırın gerekiyor. Aynı zamanda belli ölçüler olması gerekiyor. Hava dolaşımı, alevi görmesi vesaire gibi bir takım fiziksel özellikler gerekiyor. Bu fırın da buna uygun.
Bize küçük arabanın içerisine taşınabilir, seyyar ama çok güçlü bir fırın gerekiyordu. Bunun özelliklerini araştırdık. Bir üretici firmayla en son yollarımız kesişti ve bir numune fırın yaptık. İlk denemelerimizi arkadaş çevremize yaptık. Hamurumuzu denedik. Hangi ortamda nasıl olabiliyor, nasıl pişirebiliriz? En üst segmente çıkmaya çalıştık. Tabii çok tecrübesiz zamanlarımızdı. Bazen iyi, bazen kötü oldu. Daha sonrasında iyi bir şeyler olmaya karar verdiğimiz zaman, bizim hoşumuza gittiği zaman artık bunu bir satışa döndürmeliyiz diye karar verdik. Otobüs bitmişti, fırın bitmişti. Biz de küçük etkinliklerde bulunmaya başladık. Tanınmıyoruz, bilinmiyoruz ve artı insanlar bir minibüsün içerisinde pizza pişebileceğini düşünemiyorlar. Dolayısıyla bunu talep de etmiyorlar. İlk önce bunu anlatmak gerekti. Küçük etkinliklerde arkadaş gruplarında pişirmeye başladık. Daha sonra bir iki vizyoner müşterimiz oldu. İlk müşterimiz, onları çok seviyoruz. Bizi bahçelerine davet ettiler. Arabamızla gittik, bahçelerinde doğum gününe pizza yaptık. Daha sonra böyle festival organizatörleri bizi keşfetti. Festivallerde, etkinliklerde çalıştık. Napoli pizzasının en büyük özelliği iyi yoğrulmuş, uzun süre dinlenmiş ve yüksek proteinli, sert buğdaylardan yapılmış bir hamur. Hamurun orta tarafı yaklaşık iki milimdir. Kenarlarında ise piştiği zaman yaklaşık dört buçuk beş santim yüksekliğe kadar kabarır. Etrafında yanıklar oluşur fırında yüksek ısıda piştiği için. İçerisinde İtalyanların San Marzano cinsi domatesinden yapılmış rende domates, zeytinyağı ve biraz da tuz var. San Marzano domatesini İtalya'dan getirmiyoruz. Burada Çanakkale'de, Biga'da bir üreticimiz San Marzano tohumlarından domates yetiştiriyor. Lezzeti efsane. Üzerine taze İtalyan fesleğenleri atıyoruz. Küreğimizi biraz ısıtıyoruz ve yavaşça hamurun altına girmeye çalışacağız. Bu çevirme hareketi UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş bir hareket. Yani pizzacının fırında pizzayı çevirme hareketi klasik İtalyanların, Napolilerin uyguladığı bir pişirme yöntemi. Pizzamız çok yüksek su miktarına sahip. Yaklaşık yetmiş iki saat dinlendirilmiş bir hamur bu gördüğünüz. Dolayısıyla yendikten sonra asla şişkinlik yaratmaz. Doyarsınız ama daha fazla yeme isteği hissedersiniz. Kaş'a kadar olan yolculuğumuzda biz Gökçeada'yı keşfetmiştik. Gökçeada çok hoşumuza gitmişti. Sonraki seferlerde de Gökçeada'ya bolca gittik ve orada serbest alanda büyük bir plaj düşünün ve hiçbir işletme yok. O plajın içerisinde kitesurf yapan yabancı turistler var ve yeme içme adına hiçbir şey yok. Biz orada gidip pizza yapıyorduk ve çok sevilmiştik. Dolayısıyla bu bölgeyi de oradan aklımızda kazımıştık. Daha sonra İstanbul'dan gidip gelmenin çok zor olduğunu ve işte mazot fiyatları falan yükselince biz dedik ki artık Gelibolu'ya taşınalım. Gelibolu'da bir ev tuttuk, taşındık ve buradan gidip gelmeye başladık birçok noktaya. Artık Çanakkale'deyiz. Burada restoranlarla birlikte çalışmaya da başladık. Bazı restoranların içerisinde gidip pizza partileri yaptık. Özel etkinliklere katıldık ve çok sevildi bu bölgede.
Arkamızda on sekiz Mart Çanakkale Köprüsü. Deniz kenarındayız, Gelibolu'dayız. Önümüzde de çok sevdiğimiz Napoli pizzaları var. on sekiz varyasyonlu pizzamız var. Hamurumuz standart ama üzerindeki malzemeler değişebiliyor. Burada üç tane örneğini görüyorsunuz. Bizim en çok sevilen pizzalarımızdan. Bu pizzamız pesto soslu bir pizza. Pesto sosunu da yine kendi damak zevkimize göre kendimiz yapıyoruz. İçerisinde fesleğen, obruk tulumu, yer fıstığı, sarımsak var. Bu pizzamızda Frankfurterli, e, obruk tulumu, siyah zeytinli, kekikli bir pizzamız. Burada da meşhur bizim formül Şefe Burak pizzamız var. İçerisinde Kastamonu sucuğu, kaburga, dana bakon ve mozzarella'nın üzerinde de balzamik glaze sos ve acı bal sosumuz var yine kendimizin yaptığı. İlk pizza için değil ama muhakkak ikinci deneyişte Şefe Burak'ı denemenizi tavsiye ederiz. Pizzalarımızın fiyatları beş yüz elli T L. Üçünün de fiyatı aynı. Napoli pizzası kişiseldir. Paylaşıma çok açık değildir aslında ama biz e, toplum olarak pizza kültüründe paylaşımlı pizzaları, önümüze kesilmiş olarak gelen pizzaları e, biliriz. Napoli pizzasında ise bu kenarların ezilmemesi çok önem arz ediyor. Çünkü bu kenardaki yanıklar, kabarıklıklar pizzaya lezzetini veren unsurlar. O yüzden biz pizzayı kurdele keser gibi makasla kesiyoruz. Şuradan kaldırıyoruz ve kendi yiyeceğimiz büyüklükte bir parçayı şu şekilde kesiyoruz. Kenar Kenarlara doğru içerisini katlayıp da orta tarafı çok incedir. Kenarları kabarıktır. İçerisinde hava gözeneklerinden dolayı. Ortasını içeriye doğru katlayıp yiyebilirsiniz. Bu şekilde dürüm de yapabilirsiniz. Ya da sadece açık bırakıp yiyebilirsiniz. Pizzayı biz her yerde satarız. Fakat bizim istediğimiz şey Türkiye'de iyi pizza yapılması ve iyi pizzacıların çoğalması. Türkiye'nin iyi unlarından, iyi ustalarından güzel ürünler çıkması. Bizim gibi pek çok arkadaş yazdı, çizdi. Biz de onlara destek olmaya çalıştık. Bu işin nasıl olabileceğini, iyi kötü taraflarını anlatmaya çalıştık. Bizim temel idealimiz genç şeflere bir iş alanı, kendilerini bulabilecekleri bir alan gösterebilmek, ilham verebilmek. En büyük hayalimiz bu.